Tamam mı?
Aklıma bir şey geldi. Hadi delilik yapıp Pochinki'ye gidelim. Gel gel. Olur mu? Sen git Pochinki'ye.
Ne dedin?
Pochinki'ye git Pochinki'ye. Pochinki.
Sesin geç geliyor bana. Yani uzaktan geliyor.
Pochinki.
Bence Pochinki'yi boş geç. Bak buradaki yere gideriz.
Okey. Sesim hala kötü mü?
Şu an
Hava yardımını boş verelim.
şu an iyi.
Şu an iyi mi?
Aynen.
Evet, tamam.
Bak buradaki eve gideriz. Evden aracı alır direkt buraya uçarız.
Okey.
Yetişiriz yani, sıkıntı yok. Orada hiç yoktan bir buggy vardır yani. 900, 1800, 1600 kaldığında gideceğim. Go. Araç var. Araca iniyorum direkt olarak. Tepemizde iki kişi var. Nehir, Nehir şu aracı al Nehir. Aracı al çabuk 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 aracı al. Aracı al bin bin bin. Gel. <laughs> Takip et hemen.
Oha. Hemen kit bas. Adam geldi, adam geldi. Sen ne yapıyorsun burada geri zekalı? Sanırım o arkadaki sesin gelmiyor. Bekle şeyde havalansın, çık gir yaparsın, bekle. Benim sesim geliyor mu sana? Geliyorsa bir el ateş et. Ya çıkmasaydın keşke. Neyse. Yok yok, bekle bekle. Bekle. Araç havalansın, 1,5 dakika kaldı. Hayır. Ah Nehir ah.
Gerizekalı. Salak herif ya. Nehir sesin gelmiyor hala. Mikrofonu aç, mikrofonu. Yılan, ördek.
Mikrofonu aç, mikrofonu. Sesin gelmiyor. Nehir, bekle ben girip çıkayım, tamam mı? Beklemede kal. Nehir, ses geliyor mu? Alo. Geç kaldın. Çabuk çabuk çabuk. 2 dakika kaldı. Tamam, öldürdüm öldürdüm.
Şu an benim sesim gelmiyor mu?
Şu an geliyor.
Geliyor mu?
Şu an geliyor aynen. Nehir 2 dakika kalmıştı. Ondan dolayı girdim öldürdüm ha. Burada mısın?
Ha,
Burada mısın?
buradayım. Buradayım.
Tamam.
Az önce oyundan atıldım sandım biliyor musun?
Yok ya sen.
Para o kadar gir çık yaptım.
Ya senin ses gitti bir.
Biliyor musun?
Senin ses gitti bir. Bir de 2 dakika kaldı. Mecbur girip öldürmem gerekiyordu hızlı bir şekilde. Ben de girip çıktım.
Ay, kesinlikle ya kesinlikle.
Gel hemen lootlayalım.
Silah sadece AVM mi verdi?
Aynen sadece AVM verdi.
İyi yapmışsın helal. Yani gerçekten öldürmen iyi olmuş yoksa
Geç kalacaktık baktım.
sonumuz fena olurdu. Sen zaten ilk hiç beni beklememeliydin ya.
Ya ben ne bileyim ben de relok attım.
Ya kar 98 alıyorum ben.
Tamam mini var burada istiyorsan da mermisi yok.
Şu an sadece dürbün istiyorum. Yok yok bende kar var. M24 var
Yok bende de AVM var.
bende. Şu an hiçbir ihtiyacım
Yukarıda şey vardı aldın mı?
yok.
Kask 3, kask 3 vardı yukarıda kask 3.
Ben aldım aldım. Ben şu an sadece dürbün istiyorum. Başka hiçbir ihtiyacım yok hiçbir şey.
Al 4x vereyim gel. Attım 4x'i.
İhtiyacın yok mu?
Yok. 29 saniye kaldı.
Şimdi sadece <laughs> o hemen lootlayalım, hemen eklenti bulmalıyız.
Bitti bitti. Bitti.
Eklenti gördün mü hiç? Eklenti.
Hiç görmedim maalesef.
Eklenti.
Maalesef. Şey yapalım.
Şu an tüm eklenti.
O olmadı şu eve gideriz. Gerçi
Aa bak Pochinki'de alan. Pochinki'de gel gidelim Pochinki'ye gel.
sür. Bak Pochinki'deki şu eve geç. Hangisiydi orası? Bak şurası şurası. İşaretlediğim yere git.
Ha tamam tamam. Orada 3 katlı bina. 3 katlı.
Evet. Yok yok iki katlı bir bina var da bu araçla orayı kapatacağız.
O 3 katlı. Onun çatısı da var.
Aynen. Çatılı ev işte ya. Duran aracı da çarpmaz.
Ama buggy bu gel şu yoldan gideyim de Toros bulalım.
Hayır hayır bundan da kapatıyoruz. Bundan da sıkıntı yok. Sen geç.
Adam var.
Adam mı var?
Takım arkadaşı var. Şu taşlarda takım arkadaşı var şurada. Önümüzde takım arkadaşı var.
Hile miydi o adam? Çok seri gitti ha. Bu adam hile olabilir.
Eklentisi. Peki eklentisi varmış.
4x var. Oha. Bir sürü benzin şey var bunda. Gel, eklenti var bunda gel.
Evet, okey geliyorum. Dördü bir at. İki bir at. Ne aldım? Üç bombam var. Tam ya iyi böyle.
Şey yapalım mı? Bak şu eve de geçebiliriz ha.
Enemies ahead!
Ya da gel ya biz Pochinki'ye geçelim.
Orada adam yoktur ya. O M762. Ben şu an çok iyiyim biliyor musun? İşaretlediğin eve geçsen vazgeçme ondan.
Bir lootumuz var mı?
Ha vardır tabii ki de.
Annen ne yapıyor?
Yalnız araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor.
Nereden geliyor? Nereden geliyor? Göremiyorum.
Loot soldan geliyor bak.
Tamam sakin.
Soldan geldi gördüm.
Tamam sakin.
Renderlanmadı. Geldi bak geldi bak geldi.
Tamam sakin.
Annem mi? Onlar film izliyor.
Okey. Hemen git oradaki AVM'yi de al. Loot'taki.
Nerede AVM? Benim baktığımda mı?
Loot'ta. Adam hayır hayır şeyde normal loot'ta.
Ha AVM olduğunu ne biliyorsun?
İçime doğdu ya.
Hile misin? Hile misin? Hile misin?
Hayır canım.
<laughs>
İçime doğdu ya. Dedim kesin AVM var.
DBS çıkıyor. İyi izle bak. Bakıyorum. M249. Aldım.
Aga be.
Dırırın.
Gel gel.
<laughs> Ama ben M249'u alayım diyorum. Aa, biz ikili girdik yalnız.
Al al.
İkili girdik.
İkili girdik evet.
2 dörtlü girseydik ya. M249 dörtlüye çok iyi.
Ben
Kim kalmış gel. Gel. Niye burada durduk biz? Çek.
burası tepe olduğu için buradan görürüz herkes.
Allah'ım ya. Oha.
Tepemize loot attı.
Şuraya sağlık çantası attım. Şuraya sağlık çantası attım. Gel al. 3 tane sağlık çantam var. Yok hayır.
Bende de var 3 tane sağlık çantası.
Bir tanesini attım. Çantamda ne yer kaplıyor diyorum ben de. İki adrenalin bir sağlık çantası varmış.
Sağlık çantası çok yer kaplıyor Nehir.
Hadi loot'a gidelim.
Hayır hayır bekle. Buradan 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 keseceğiz loot'u.
Motorumuz gelir.
Bak rahat ol, bu el birinciyiz. Takıl bana bu el.
Şu evlerde adam olabilir ha.
Nehir sakin ol.
8 gittim de yok ki bakamıyorum.
Aga be, ben bakıyorum, rahat ol. Bak loot'a gitme. Hayır loot'a gitme, gel buraya.
Gitmiyorum. Gitmiyorum, pusuyorum. Pustum. Şu evler tedirgin ediyor beni. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Oğlum bu fon müziği nereden çalıyor? Benim televizyon sesi herhalde de %100 sesi açık. Salondan balkondaki şeyi duyuyorum.
Ne oldu? Daha yeni öldü adam.
Şu hani Tabutçu Reis var ya, Tabutçu Reis dansı. Allah'ım iyi ki rota gelmişim de başkasına kaptırmamışım şu AVM'yi.
Hikaye. De bu adamlar nerede?
Bam.
Buraya gel.
Okey, inanıyorum sana. Adam burada, jip var burada, gel.
Nerede?
Evlerde jip var. Evlerde jip var.
Emin misin?
Evlerde eminim bak. Tam aralarını sıkıştırmışlar bir de. Bak işaretli.
Marked a vehicle.
Gördün mü?
Nehir belki orada ki adamlar öldü.
<clears throat> Öldüyse de yakınında adam var demek.
Ya iki kişi burada da nerede işte?
Ben gidiyorum.
Hayır gitme, gel buraya ya. Bak ölürsen sıkıntı olur.
Dın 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 dın.
Ben sana ne dedim?
Ya bir kişi tam gelirsin alırsın. Ölürüm abi. Bir kişi git al git al. Bir kişi, sadece bir kişi var.
Tamam da iki kişi varsa ondan hariç iki kişi var.
Sorun yok. Son kişi o da.
Nasıl bir kişi oluyor?
Hayır. Başkası savaşıyor. Bir kişi var orada. Bak silahını görüyorsun. 8 x 8 x. Gitti adam.
Hayır hayır sen yanlış biliyorsun.
Ya git tıraşla ya.
Tamam dur, tamam dur.
Çok sıkıcı oynuyorum vallahi billahi.
Tamam dur, onlar ayrı ayrı kişiler.
Pusma oğlum ya. Pusmak adamlığa yakışır mı hiç? Pusmak adamlığa yakışır mı? Git öldür gel.
Sus be kadın.
Öleceksen de adam gibi öyle öyle pusarak ölme.
Sus be kadın.
O adam adam değil. Çünkü pusuyor. Bomba atacaktım ne güzel.
Bak gördüm.
Atmadan vazgeçtim.
Dur dur bir dakika dur, gördüm.
Sık AVM'yle. Sık AVM'yle. Sık sık sık. Geç geç geç.
Hadi be.
Sıyırdı yalnız ha.
Vallahi var ya tozunu aldı.
Dün alanı sana verecekler. Alan onlarda, aha öldün. Önündeki ağacı geçmen gerek. Sürünerek git oraya.
Sürünerek niye gidiyorum ki?
Sürünme. Koşarak git. O bombayla patlattı.
Öldürdü mü?
Karşıda diğer evde. Evet karşıda yanındaki evde. Ha, önündeki evde diğeri de.
Emin misin?
Eminim ona bomba atıyordu. Bak bak bak. Bak gördün mü? Gördün mü? Ben yalan söylemem.
Sen adamsın ya.
Adam avukla mı sıkıyordu?
Hiçbir fikrim yok ama şimdi bak. Sence ne yapacağım biliyor musun?
Sisleyip rushlayacak mısın?
Yes.
Helal lan sana. Helal lan sana. Adamsın. Adamın kralısın lan sen.
Helal olsun sana. Helal olsun. Helal olsun sana.
<laughs> Lan adam bir tıraşlı adamın canı yok. Molotofun varsa o daha iyi olurdu.
Abi inanılmaz.
Helal olsun. Helal olsun. Aa 9 ne lan?
Helal olsun. Helal olsun. <laughs> Ne oldu?
Helal olsun sana valla.
Ne oldu?
Ben yine botu.
Ne oldu?
Oğlum sen iki takımı öldürdün.
Ne oldu?
Nasıl bu kadar adam öldürdün?
Ne oldu?
Benim daha sıfır hasarım var. Ben müthiş oynuyorum bu oyunu.
Ne oldu?
Kesinlikle.